Merhaba severler. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Video çekemedim bu yaz boyunca. Onun nedenleri hakkında açıklama yapacağım. Çünkü Karadeniz bölgesi, özellikle Ordu, kokarca ile ilgili büyük bir sorun atlatıyor. Fındıklarda e, ve ilaçlamalarda büyük sorunlar yaşadık. O yüzden e, onları biraz sonra değineceğim. Şu an açmış olduğum arım e, buradan Kurşunçalı ormanlarına, kestane ormanlarına götürdüğüm Belfastlarım. E, bunların e, ballarını aldıktan sonra tek kasaya indirmiştim arıyı. Şimdi bu arının e, genel durumuna bir bakacağız. Ondan sonra da açıklamalarımızı yapacağız. Evet arı severler, e, körüğümü yakıp da geldim tekrar. Körük sönmüştü. İlk çıtalarımızı alıyoruz. Fındık boyunca arılar biraz e, yiyeceklerini tamamladılar, buldular. Hatta alt kasaya da pek fazla girmemiştim. Bir bakacağız durumuna. Şu an kenar çıtası çok az bir yiyecekle tamamlamış. Yağmur yağmıştı. Dünkü yağmurdan sonra bugün arılarımız biraz hırçınlık gösteriyor. Eylül ayında fazla çıtalarını alacağım. Diğer eksik çıtalı arılara vereceğim. beş altı çıtayla kışa girdireceğim. Çok fazla mevcutla girdirmiyorum ben arılarımı. Kendilerini ayarlayacaklar. Şu an kaçıncı çıtaya bir bakalım. Tabi Ağustos ayından itibaren e, yumurtadan kesilir arılar. Mevcutlarında o yüzden bir azalma olur. Bu da altıncı çıtaya gelmiş bir arı. Şu altıncı çıtası. Evet, yiyecek var ama boş. Yarım bir yiyeceği var. beş çıtada bir arı. Evet. Gördüğünüz gibi ağır bir çıta. Yiyecek durumu iyi. Ana arı burada. Anasını bir görelim.
Ana arı burada fakat evet yumurtlamış. Bu çıtaya yumurta atmış. Demek ki e, yumurtlayacak alan arıyor. Öbür çıtalara bakalım. Çok doluysa boş çıtadan birini araya vereceğim. Evet. Görüldüğü gibi gerçekten çok geniş bir alana yumurta atmış. Bu araya verdiğim demek ki bir boş çıtaydı. Hep günlük dolu. Bu yüzeyi de aynı tabii ki. Güzün e, arıların yumurtlaması kışı genç mevcutla geçirmesi için çok önemli. O yüzden Ağustos ve Eylül aylarında arıyı ne kadar yumurtlatabilirsek o kadar kazançlı oluruz. Kışı da o kadar rahat geçirir arımız. Evet, kapalı yumurtalarından oldu. Çok güzel de bir yumurta atmış. Son çıtasına daha bakalım. Yavru atmaya yeri var. Araya boş çıta vermeye gerek yok. Üç çıtada yumurtası mevcut. Evet, kapalı yumurtayla dolu bir çıtamız daha. Mevcutunu güzel yeniliyor. Bu arada sarıcı arılara dikkat etmek lazım. Üç çıtada yumurtası var. İki tanesi kapalı, bir tanesi günlüklü. Dördüncü çıtada ana arıyı görmüştük bu çıtada. Evet, aynen burada. Boş yer arıyor burada da yumurtlamaya. Var tabi boş yer. Arıyorsa yumurtlayacak demek ki. Burayı kapatıyoruz. Bu arımız şimdi şunu da verirsek bunda da yumurta olmuş oluyor. Dört tanesine yumurta olacak o zaman. Bu şekilde kışa girecek bu arımız. Altı çıtayla. Bu yıl arılarımı fazla çıtayla bulundurmayacağım. Çok serbestleştirmeyeceğim arıyı. Mümkün olduğu kadar sıkılaştıracağım. Kovanlarım zaten Tip olarak Alman kovanları tipinde ama bizim Langstroth kovanlarında aslında Türk tipi bir kovan yaptım ben. Kovanlarım o yüzden bütün e, Türkiye'deki çıtalı her türlü çıtaya uygun ve taşıması, nakliyesi hepsi çok kolay. Bıçakları çivilemeye gerek yok. Kendi kovan kilitleri var zaten. O kovan kilitleriyle de bunu kaldırabiliyoruz. Evet, şimdi ikinci e, kasada e, mumlar var. E, balı alınmış. Arı da e, fazla sıcaklaşmasın, sıcaktan etkilenmesin diye, biliyorsunuz havalar çok sıcak gidiyor. Biraz boşluk bırakıyorum. Kovanın alt kısmında çok fazla ısı oluşmasın diye. Gördüğünüz gibi kapatıyoruz. Evet arı severler, ben size bu videomda kokarcadan bahsedecektim. Fındığa verdiği zararlar ile arıya ne kadar zarar verdi, bunları anlatacaktım. Fındığın yapraklarının altına yirmi sekiz otuz yumurta bırakan kokarca yavruları fındığın e, suyunu emerek büyüyorlar. Böylelikle fındığın içinin bozulmasına, çürümesine neden oluyorlar. Bu yıl iki buçuk tona yakın iki bahçemden çıkacağını tahmin ettiğim fındık beş yüz kilo kadar anca çıktı. Yani o kadar çok zarar verdi ki üstelik beş defada ilaçlama yaptığım halde kokarcadan kurtaramadık. Çünkü Fatsa'nın sahile yakın alçak kesimlerinde bulunmamızdan dolayı e, kokarca çok hızlı bir şekilde çoğalıyor. Üstelik komşularımızın çoğu kokarca ilacı kullanmadılar. E, bu yüzden de bahçelerinde mücadele yapmadıkları için bana sınırdaş olan komşularımdan gelen kokarcalar ben ne kadar mücadele yaparsam yapayım fındıklarımın yok olmasına sebep oldu. Üstelik Ziraat Odası'nın ve ilçe tarımın tavsiye ettiği ilaçlar bile kokarcaya etkili olmuyor. Hatta bir Sanktom diye bir ilaç kullandım. E, dört yüz küsür liraydı. beş yüz doksana çıktı. Vatandaş fındığını kurtarmak için ilaç aldıkça fiyatları yükselttiler. Şu an yedi yüz kırk lira civarındaymış.
O Sanktom ilacından videosunu keşke çekerdim. beş, dört beş tane kokarca arısı kapağın altından ilacın suyunu emiyor. Yani o kadar bağışıklık kazanmışlar ki ilaç bile etki etmiyor bunlara. Kış zaten olmadı. üç dört seneden beri e, Karadeniz sahiline kar yağmadı. Bu yüzden havalar kışın soğuk gitmediği için arılar uykuya bile e, yatmadılar. Bahar çok sıcak ve ılık geçti ve kokarca mücadelesi de Nisan ayından itibaren başladı. Bu yıl çok ana arı siparişi aldım. Hepsini karşılayamadım. Çünkü sebeplerinden birisi Nisan ayında erken atılan ilaçlama tarlaya giden arıların ölüp geri gelmemesine neden oldu. Bu yüzden yirmi iki tane kovanım söndü. Morali bozukluğundan dolayı ya, e, video çekemedim. E, ancak arılarımı şimdi toparlayabildim. Ağustos ayı ilaçlama ayı olmadığı için, fındık toplama ayı olduğundan bu Ağustos ayında kimse ilaçlama atmadığı için arılarıma zarar gelmedi. E, kestane ormanına götürdüğüm arılarımdan Ağustos ayında getirdim ve toparlamamı yapabildim nihayet. Diyeceğim şu, vatandaşlar duyarlı olsunlar. Çevrede arı varken ve kokarca mücadelesi ya da ilaçlı mücadeleyi akşamüstü yapmaları gerekmektedir. Bu konuda duyarlı olmalarını istiyorum. Halbuki çevremizde bakıyoruz, rastgele sabah erkenden kokarca ilacı atıyorlar. Fındıkta ilaçlı mücadele yapıyorlar. E, fındığın yapraklarında bile bazen e, <clears throat> terleme yapıyor. Buna e, sır çıktı diyoruz biz. E, arı yapraklara konuyor. Yapraklardaki fotosentezle oluşan şekerlemeleri emerken ilacı da yemiş oluyor ve geri gelemiyor. Arı çok hassas bir hayvan olduğu için e, az bir ilaç da alsa kovana giremiyor. O yüzden vatandaşlarımızın akşamüstü ilaç atmalarını tavsiye ediyoruz. Ve çevrenizde de e, arıcı arkadaşlarınız, komşularınız varsa uyarmalarını istiyoruz. Ama bundan sonraki mücadele e, aylarında arıyı burada bırakmamaya artık karar verdim. O yüzden e, ilaçlamanın yapılmadığı yere kadar götüreceğim arılarımı inşallah. Hepiniz sağlıkla kalın. Hoşça kalın.